Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Mu'minun suresinin elli üçüncü ayet-i kerimesindeyiz. Bir önceki ayetle beraber okuduğumuzda mana tamam olacak. elli ikinci ayet-i kerime. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve inne hâzihi ummetukum ummeten vâhide ve ana rabbukum fettekûn. Bu ümmetiniz, bu halkınız, bu milletiniz tek bir millet, tek bir inanca sahip, tek bir ilaha sahip, tek bir ilaha inanan, La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur diyen bir millettir ey elçiler. Ve ana rabbukum fettekûne, ben de sizin Rabbinizim, öyleyse benden hakkıyla korkun emrini Allah elçilerine e, iletti. Elçileri de insanlara, Allah'ın kullarına bu ölçüyü iletti. فَتَقَطَّعُوا اَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ زُبُرًا. Ancak onlar ne yaptılar? Yine de araların bu yani dinlerini, emirlerini, işlerini paramparça yaptılar. İnançlarını paramparça yaptılar. Farklı farklı ideolojilere, farklı farklı izimlere, farklı farklı düşüncelere, felsefelere düştüler. Ee, paramparça yaptılar inançlarını, dinlerini, anlayışlarını, yönelimlerini, yönelişlerini, yollarını, yordamlarını, dinlerini paramparça yapacak hale geldiler. Herkes bir şey söyledi, herkes o yolun yolcusu oldu. Herkes bir cemaat kurdu. O cemaatin düşüncelerine insanları çağırdı. İnsanlar onun yolunda gittiler. Diğerleri başka okullar, başka ekoller, başka e, düşünceler, başka merkezler, başka cemaatler, başka camiler hatta inşa ettiler. Orada belli bir grubun insanları ibadet yaptı veya belli bir grubun insanı ilim tahsil etti veya belli bir grubun insanları belli bir düşünceyi orada e, gerçek bir düşünceymiş gibi aldılar. E, farklı farklı yollara gittiler insanlar. Dünyada hep böyle oldu. Dünyada insanların dinleri Adem Aleyhisselam'la beraber bir iken, Hanif dini iken, tevhid dini iken insanlar bu tevhid dininden, Hanif dininden e, çıktılar da başka başka yolların, düşüncelerin, inançların, <clears throat> algılamaların, ideolojilerin yollarına e, gittiler ve farklı farklı anlayışta birbirine düşman, birbirini beğenmeyen, birbirini e, iten, birbirine hile yapan, birbirine tuzak kuran, birbirinin e, ölmesini isteyen, zarar görmesini isteyen, hatta birbiriyle savaşan cemaatler, mezhepler, izimler, ideolojiler, düşünceler e, haline geldiler. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her hizip, her parti, hizip parti demek, her e, grup insan yani, parti demek burada, her grup insan, bir grup insan, bir düşünceyi temsil eden e, bir düşünce, bir metot, bir usul, bir ideoloji, bir inanç etrafında e, birleşen, toplanan insanların oluşturduğu gruba hizip diyoruz. Yol, yani aynı yolculuğun e, yolcuları, aynı e, yolculuğun yolcuları manasında hizip, e, grup, cemaat veya İngilizcesi parti e, demek. Her insan belli bir gruba ait olduğu, insanlar İslam'a üye toplamaya değil, kendi izimlerine, ideolojilerine, hiziplerine, gruplarına, cemaatlerine veya kendi merkezlerine veya kendi tekkelerine, zaviyelerine veya medreselerine veya okullarına veya ekollerine insan toplama gayretine girdiler. İslam'a değil de kendi düşüncelerini temsil eden merkezlere üye toplama gayretine girdiler ve bunun için de, bunu yapabilmek için de e, çok erken bir yaşta çocukları ele aldılar. Çok erken yaşta e, onların beyinlerini kendi ideolojilerine göre oluşturabilmek, düşünce alemlerini, yaşantılarını, algılamalarını, anlayışlarını düşünce şekillerini kendi istedikleri şekilde, istedikleri kıvama, istedikleri yola, istedikleri yönteme alabilmek için eğitimi çok küçük yaşlarda ele alarak, çok küçük yaşlarda o görpe beyinleri şekillendirdiler. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her hizip, her grup, her cemaat, her medrese e, içinde olduğu durumu övdü. Kendi düşüncelerini övdü. En doğrunun kendisi olduğunu söyledi. Her grup, her cemaat kendisini öyle övdü ki diğerlerini yerdi. Kendi doğrusu, kendi doğrusunu ileri sürerek başkalarının doğrusunu e, çürütmeye çalıştı. Kendi düşüncelerini ileri sürdü ve başkalarının düşüncelerini yok saydı. Sadece yok saymakla kalmadı. Onların yok olması için, sahiplerinin de aynı zamanda yok olması için mücadele etti. Öncelikle Allah'ın dinini, tevhid dinini, İslam'ı, Müslümanlığı, Hanif dinini paramparça ettiler. Sonra her bir parçayı bir grup temsil etti. Her grupta kendi düşüncesiyle, yoluyla, yordamıyla, yöntemiyle övünmenin, gururlanmanın, kibirlenmenin peşine gitti. Kendi partisinin, kendi hizbinin en doğru olduğunu ifade ve iddia etti. Ama bunu yaparken de e, diğerlerini kötüledi. Diğerleriyle kardeşlik hukukunu zedeledi. Mesela bu ihvandır dedi. İhvan ne demek? Kardeştir demek. Peki kime diyor bunu? Kendi e, tarikatına üye olana diyor. İhvan diye. Peki ihvan kardeş demek. İnnemel mu'minûne ihva. Ancak müminler kardeştir ilkesini Allah Azze ve Celle bize Kur'an'da bildirmiş olmasına rağmen kardeşlik hukukunu bir tarikata, aynı tarikata üye olmaya indirgiyor. Allah diyor ki, müminler yani Allah'ın varlığına, birliğine, azametine, eşsizliğine, benzersizliğine inanan, onun göndermiş olduğu kitaplara, Resullere, e, ahiret gününe e, inanan insanın mümin olacağını, bu şartları taşıması gerektiğini, mümin olabilmek için Allah'a, kitabına, meleklerine, Resullerine, ahiret gününe efendim inanmak gerektiğini ifade ediyor Allah Azze ve Celle. Ancak e, Böyle inananlar kardeştir diyor. İman edenler kardeştir. Mümin sıfatını taşıyanlar kardeştir. Müminler kardeştir. Müminler arasında kardeşlik hukuku vardır diyor. Ama geliyor o fetekatta'u emruhum, emirlerini, dinlerini paramparça edenler diyorlar ki biz şu ekole, şu medreseye tabiiz, şu tarikata tabiiz, şu anlayışa tabiiz. Sadece burada olanlar kardeştir. Diğer müminler, diğer müminler ne olacak? Onlar geç. Aramızda ihvanlık vardır. Onlarla aramızda ihvanlık yoktur. Bunlarla aramızda hürmet vardır, saygı vardır, sevgi vardır, merhamet vardır, yardımlaşma vardır. Birbirini sevme, sayma, koruma, kollama hukuku vardır. Diğerleri bizi ilgilendirmez diyerek ne yaptılar? Kardeşlik anlayışını paramparça ettiler. Yani Allah'ın koymuş olduğu kardeşlik hukukunu bozdular. Kardeşlik hukukunu daha dar planda, daha hizbi bir anlayışta ele almaya başladılar. Kullu hizbin bima ledeyhim ferihun. Her hizip, her grup, her e, tabi parti deyince yanlış anlaşılmasın, grup demek parti, her parti kendi e, anlayışını ileri sürerek, kendi anlayışının doğru olduğunu dik, e, dikte ederek, kendi e, anlayışıyla sevinerek, kendi anlayışının en yüce, en yüksek, en doğru anlayış olduğunu ifade ve iddia ederek mutlu olmaya başladı. Bu e, cemaatiyle, medresesiyle, ekolüyle, hocasıyla, şeyhiyle, şununla bununla veya yaptığı bir binayla, merkezde yani yaptırdığı bir Kur'an kursuyla veya buna benzer şeylerle övünmeye başladılar. Şu kadar camimiz var, bizim bize ait, şu kadar bize ait Kur'an kursu var, şu kadar bize ait öğrenci var, şu kadar bize ait üye var, şu kadar para ekonomik olarak şu kadar bir parayı temsil ediyoruz. Her ilde, her ilçede şöyle şöyle e, temsilcilerimiz var. Biz büyük, kocaman, e, övülmesi gereken mükemmel özelliklere sahip bir grubuz, bir cemaatiz diyerek her cemaat kendi oluşumunu e, öne çıkartarak, kendi taşımış olduğu bir takım özellikleriyle övünerek veya hedef ve gayeleriyle övünerek, e, sevinerek İslam'ı ve Müslümanlığı yegane temsil eden bir anlayış, bir grup olduğunu e, anlatmaya, iddia etmeye çalıştılar. Kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Allah böyle olmasına müsaade etme, etmiyor ki. Böyle olmasını istemiyor ki. Bir kere Müslümanlar kardeştir. Bir kere hizipçilik yoktur. Tek hizip vardır, o da Hizbullah. Yani burada Hizbullah derken, yani şu anda dünyada var olan Hizbullah, e, Şiilerin, Rafizilerin, İranlıların kurduğu, onların etkisinde olan Hizbullah. Onu kastetmiyorum, öyle bir şey yok. Hizbullah demek Allah'ın hizbi, Allah'ın yolu. Herkes e, iddia ediyor, ben Hizbullah'ım, sen Hizbullah değilsin, değil olmayabilirsin. Nasıl yani Hizbullah'sın? Ee, Hizbullah demek, Hizbul Kur'an demek. Esas olması gerekeni söylüyorum. Hizbullah, Hizbul İslam, İslam'ın hizbi. Hizbul Uhuvve, kardeşlik hizbi. Hizbul Kur'an, Kur'an'ın hizbi. Hizbul İman, imanın hizbi. Yani Hizbullah bu demek. Ama ne yapıyor adam? Hizbullah diyor kendi adına. Ama Müslümanları öldürmeyi, Müslümanları tekfir et ederek onları katletmeyi Allah'ın hizbi, Allah'ın e, izinde, Allah'ın dininde olmanın bir gereği olarak görüyor. Böyle bir şey yok. Ne yaptılar? Her hizip kendi anlayışını ileri sürdü, kendi anlayışının en doğru anlayış olduğunu ileri sürdü. Ve bu şekilde sevindi, övündü. Ben varım arkadaş, başka kimse yok bu meydanda. İslam'ı ben temsil ediyorum. Gerisi, ya bırak, hepsi münafık, hepsi müşrik, hepsi kafir olmuş bunların, hepsi mürted olmuş bunların. Bunların alakası yok bunların. Bunların Allah'ın hizbinde olmaları mümkün değil şeklinde değerlendirmeler yaparak e, sadece biz varız kardeş. Heh, bizi görün. Biz varız ya. Müslümanlık da bizde, İslam bizde, iman bizde. Biz Allah'ın seçilmiş kulu. Ay bak bu nereye gidiyor? Bugün İsrailoğullarının düşüncesine kadar gidiyor. İsrailoğulları baştan iyiydi. Çünkü Firavun'a karşı gelenler, Firavun'un uydurduğu ilahlık iddiasına karşı gelenler kimlerdi?
Mısır'da e, kul köle gibi yaşayan İsrailoğulları zayıf duruma düşürülmüş. İsrailoğulları kendi aralarından elçi olarak gönderilen Musa Aleyhisselam'a ve onun kardeşi Harun Aleyhisselam'a ne yaptılar? İman ettiler. Ve Musa Aleyhisselam'ın, Harun Aleyhisselam'ın yanında olmaya gayret ettiler. Olmadıkları zamanlarda oldu ama e böyle, e şimdi zamanda böyle başladı. İmana sahip çıktılar. E dediler ki biz Firavun'a karşı karşıyız. Firavun'un bu ilahlık iddiası boş bir iddiadır dediler. Yanlıştır dediler. Tamam, güzel. Biz aslında kula kul değil Allah'a kuluz dediler. Doğru, tamam. Bu söyleyişleri öyle bir noktaya geldi ki artık dediler ki biz Allah'ın seçilmiş kullarıyız. Bizi Allah çok seviyor. Bu insanları sevmiyor. Aslında bu dünya bizim için yaratılmış. Bu dünyanın malı, mülkü, her şeyi. Biz alacağız bu dünyayı. Biz sahip çıkacağız. Bizim dışımızda olanlar, İsrailoğullarının dışında olanlar değersizdir, köledir, hayvan, hayvan e, mesabesindedir, bir maldır, bir metadır. Yahudiler, el, e, İsrailoğulları bu metaya sahiptir, metanın sahibidir. Dünyanın efendisi, malın efendisi, mülkün sahibi İsrailoğullarıdır, Yahudilerdir. Herkes de Yahudi olamaz. İsrailoğulları anadan babadan gelme şartı var. Anadan babadan doğma şartı var Yahudi e, olabilmek için. Bir ırkçılığı, bir milliyetçiliği din olarak sunmaya başladılar. Ve bu şımarıklık bugün masum insanları öldürürken e, bir gurur, bir sevinç duyan acayip bir mahluk e, olarak yeryüzünde zalim, acayip akılsız bir mahluk olarak yeryüzünde şımarık bir mahluk olarak yeryüzünde en büyük zulmün, zulümlerin altına imza atan, zulümleri yapan bir insan güruhu haline gelmelerine vesile oldu. İşte bu her hizip kendi düşüncesiyle öne çıkar, övünürse insanlığın gelecek olduğu nokta bu noktadır. Burada bitelim. Federhum, şunu da söyleyeyim. Federhum fi gamratihim hatta hin. Ey Resulüm, bırak onları kendi gamralarında, boş iddialarında, gururlarında, kibirlerinde, sevinçlerinde, boş, boşu yerine övüntülerinde, şımarıklıklarında, biz varız demelerinde. Ha? Bırak onları, bırak. Nereye kadar? Hatta hine. Belli bir döneme kadar bırak.
E ne olacak? Allah hesabını görecek belli bir dönem. Onlar böyle yaşasınlar bakalım, hesabını verecekler. Burada bitirelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve ahiru davana elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.